Bir Köy Kahvesi'nden yine herkese merhabalar. Ben Antalya İl Tarım Orman Müdürlüğü Ziraat Mühendislerinden İbrahim Yavuz. Çiftçilerimize, vatandaşlarımıza bilgiler aktardığımız Köy Kahvesi'ne hoş geldiniz efendim. Bugün Köy Kahvesi'nde merkez ilçelerimizden bir tanesindeyiz. Döşemealtı ilçemizdeyiz. Yani Döşemealtı ilçemizin tarımsal potansiyelini konuşacağız. Tabii kiminle konuşacağız? Döşemealtı İlçe Tarım ve Orman Müdürümüz Sayın Erkan Çakar'la konuşacağız. Erkan Müdürüm merhaba, nasılsınız efendim?
Merhabalar, teşekkür ederim İbrahim Bey. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Hoş geldiniz Köy Kahvesi programımıza.
Hoş bulduk.
Tabii ilçelerimizi anlatıyoruz. İlçelerimizi sahada da anlatıyoruz. Ama tabii müdürlerimizi de stüdyomuza davet edip ilçenin potansiyeliyle alakalı vatandaşlarımıza bilgiler vermesini de rica ediyoruz. Sağ olun, kırmadınız bizi, geldiniz. Öncelikle efendim sizleri bir tanıyalım. Sonrasında Döşemealtı tarımının potansiyeli, Döşemealtı tarımının işte neler yapılıyor, hayvancılığını, tarımını, gıda denetimlerini, ilçe müdürlüğümüzün iş ve işlemlerini konuşacağız efendim. Önce sizleri tanıyalım. Biz sizi tanıyoruz ama çiftçilerimize, vatandaşlarımıza tekrar sizi hatırlaması ve bilmesi için.
Tabii. Öncelikle daha önce zaten Köy Kahvesi programında bir araya gelmiştik.
Hı hı.
Sahada yapmıştık.
Sahada çok yaptık.
Şimdi ilk kez stüdyonuza geldik. Ağırladığınız için teşekkür ediyorum. Erkan Çakar, Döşemealtı İlçe Tarım ve Orman Müdürüyüm. 5. yılımız Döşemealtı'ndaki hizmetimizin. 5 yıldır devam ediyoruz. Allah nasip ederse hizmet etmeye devam edeceğiz.
Hı hı. İnşallah.
Şimdi Döşemealtı deyince ilçenin ismi Döşemealtı dediğimiz zaman döşemeden geliyor. Döşeme yolundan geliyor. Önce ondan başlayayım. Ayrıca farklı kültürlere ev sahipliği yapmış geçmişte.
Likya yolu oradan geçiyor galiba.
Likya yolu, evet. Likya yolunun devamı aynı zamanda döşeme yolu dediğimiz yoldan sebeple ismini almış.
Hı hı.
İlçemizin baktığınız zaman merkez ilçe ama genellikle OSB ile bilinir. Antalya Organize Sanayi Bölgesi'ne ev sahipliği yapar. Ama çok tarihi bir ilçedir. Termessos Antik Kenti ve Ariasos Antik Kentleri var. İçerisinde turizme yönelik birçok Kırkgözü olsun, ondan sonra Kocain Mağarası, Karain Mağarası gibi değerleri barındırıyor. Bunun yanında tabii ki tarım ve hayvancılık şehri.
Tarımın ve turizmin kombinasyonu olan bir ilçe.
Kesinlikle evet.
Genelde Döşemealtı ile alakalı tarımla uğraşmayan kişilerle konuştuğumuzda Döşemealtı deyince 5 derece daha serin veya 5 derece daha soğuk bir yer olarak akıllara geliyor.
Evet.
Tabii biraz daha yüksekte olduğu için. Tarım anlamında benim gittiğimiz çekimlerde görüyorum. Deneme sahaları birçok kurmuştuk Döşemealtı'nda. Yine hayvancılık geliyor aklıma müdürüm.
Hı hı.
Şimdi Döşemealtı tarımı baktığınız zaman aslında hayvancılığa hizmet ediyor bir yerde. Yani meyveciliği çıkardığımız zaman içinden daha çok hayvancılığa yönelik bir tarımsal üretim mevcut. Çünkü ilçede ciddi bir hayvancılık yapılmakta. Yani büyükbaş hayvan varlığı bakımından Döşemealtı Antalya'da 3. sırada ve küçükbaş hayvancılıkta da ciddi bir üretim değerine sahibiz. 25 bin büyükbaş hayvanımız var. Bunun çoğu süt hayvancılığı, tabii süt işletmelerine de yakın olması, Antalya merkezine yakın olması. Yani bunların büyük avantajları.
Lojistiğini kullanmış oluyor.
Tabii ki yerinden üretim, yani merkeze yakın üretim bizim Döşemealtı için çok ciddi bir avantaj. Büyük o organize sanayi bölgesindeki büyük işletmelerin, süt işleme tesislerinin yakınlığı tabii bölgedeki hayvancılığı da etkilemiş iyi yönde. Biz de bunun devamı ve daha fazla nasıl arttırabiliriz yönünde çalışmalar yürütüyoruz. İlçemizde yine baktığınız zaman 3 tane hastalıktan ari işletmemiz var.
Büyükbaş hayvancılık.
Büyükbaş hayvancılıkta. Biz bunu tabii program dahilinde önümüzdeki 2024 yılında başvurularını aldıklarımızla beraber 6-7'ye yükselteceğiz.
Hastalıktan ari işletme sayısı artıyor.
Şu anki başvurulara göre daha da arttırmaya çalışacağız. Bunun yanında tabii süt değeri olarak da ciddi bir üretim değerine sahip.
Hı hı. Hastalıktan ari bir işletme olduğunda herhangi bir hastalık kontrol altında oluyor.
Evet.
Hayvanlarda hem etinde hem sütünde herhangi bir problem olmuyor. Zaten olmuyor ama
Biz brusella ve tüberküloz hastalıkları yönünden inceleme her sene kontrolümüzü yapıyoruz, testlerimizi yapıyoruz. Hastalıktan ari işletmelerde brusella ve tüberküloz yönünden zaten hastalık olma riski tamamen ortadan kalkmış oluyor. Onun yanında zaten koruyucu aşılamalarımız ve işletmenin kendi yaptığı çalışmalarla da kesinlikle zaten zoonoz dediğimiz hastalıkların bulaşma riski kalmıyor.
bulaşıcı hastalıklar olmuyor.
Bunun da sayısını arttıracağız. Diğer işletmelerimizin de durumları iyi durumda. Yani çok kötü değil. Verimliliği yüksek. Sahada sürekli zaten üreticilerimizle bir aradayız. Eğitimlerimize devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıl yine 2 tane kurs açtık. Süt hijyeni, süt sağım hijyeni. Üreticilerimize işte sağımla ilgili hijyeni sağlama adına işte eğitimlerimizi veriyoruz. Teknik gezilerimizi yapıyoruz. Bu açıdan yine desteğimiz devam ediyor.
Tarım anlamında neler yapıyorsunuz müdürüm? Şimdi tarım deyince Döşemealtı direkt aklıma nar geliyor benim.
Nar gelmesi lazım zaten.
Nar geliyor zaten.
Evet.
Direkt özdeşleşmiş bir meyve Döşemealtı'yla. Bir marka ürünü oldu. Bu sene nasıldı rekolte? Çiftçi memnun muydu?
Bu sene iyiydi. Yani geçtiğimiz yıla göre tabii bir miktar düşüş vardı. Çünkü yağışlar çok uzun süre seyretti. O sebeple biraz düşüş oldu ama verimi ya da üretimi etkileyecek kadar düşük bir verim olmadı. %15-20 civarında bir verim düşüklüğü vardı. Ama genel olarak üretim sezonumuz iyi geçti. Döşemealtı deyince Döşemealtı narı zaten akla geliyor. Döşemealtı narı Aslında bir marka bizim için.
Coğrafi işaretli bir ürün.
Coğrafi işaret için sürecimiz başladı.
Coğrafi işaret yolunda.
Devam ediyor.
Hı hı. Allah söyletti belki de hemen o <laughs> olacak.
Yolunda diyelim. İnşallah. <laughs> Çünkü baktığınız zaman fark edilir derecede özellikleri var. Hem büyüklüğü, meyve büyüklükleri 1 kilonun üzerine çıkabiliyor. Hem rengi parlaklığı, o renginin kırmızısı ve parlaklığı ve lezzeti diğerlerinden ayırt eden özellikleri. Bununla ilgili de çalışmalarımız sürüyor. Döşeme altında zaten narla ilgili festivaller de yapılıyor geçmiş senelerden beri. O açıdan hani nar üretimimiz de direkt zaten ihracata yönelik. Bizim döşeme altınları büyük oranda ihracat ürünüdür. 8100 dekar alanda bir üretim yapmaktayız. Geçtiğimiz yıl 32.000 ton nar ürettik. Ve bunun büyük, büyük bir çoğunluğu da yine ihracata gitti. Ülkemize katma değer sağlamaya devam ediyor.
Hı hı. Başka hangi ürünler üretiliyor efendim?
Döşemealtı tarla bitkilerini çıkardığımız zaman aslında nar ve zeytin olarak ön plana çıkıyor. Bir de zeytinimiz var. Zeytin işleme tesislerimiz var. Zeytinyağı fabrikalarımız var. Tabii bunlar burada değerlendiriliyor. Yine 10.000 ton civarı da bir zeytin üretimimiz var.
Hı hı.
Zeytin de döşeme altında ciddi bir değerdir.
Tavşan yüreği zeytini var.
Tavşan yüreği zeytini daha çok sofralık bir zeytin. Aynı zamanda coğrafi işaretli bir ürün.
Hı hı.
Döşeme altında da üretim alanları var tavşan yüreği zeytinin. Daha çok gemlik bizim döşeme altı tarafında yağlık gemlik zeytin üretiliyor.
Yağlı. Şimdi döşeme altındaki yaptığımız programları düşününce ve çekimleri düşününce genelde o özellikle böyle hayvan otuyla alakalı çekimler yaptık.
Hı hı.
Zeytinle alakalı geçmişte yapmıştık ablamızla. Yine aynı şekilde hayvancılıkla alakalı bir Arife ablamızla çekim yapmıştık.
Evet.
Genelde döşemealtı halıyla alakalı, döşemealtı halısıyla alakalı coğrafi işaretli bir marka ürün.
Tabii.
Onunla alakalı halı tarlaları, kilim tarlasını çekim yapmıştık. Tabi o da mevsimin sanırım müdürüm Ağustos aylarında mı Eylül aylarında tarlalara seriyorlar öyle halıları.
Evet. 2-2,5 ay kadar halılar olgunlaşmak üzere tarlada bekletiliyor. Döşeme altı halısı aslında döşeme altında dokunulan halılar daha çok o özellikle. Geçmişten beri süre gelen tezgahta dokunan halılar. Coğrafi işareti de var.
Hı hı.
Devam eden üreticilerimiz de var. Yani el sanatları bu köylerde yapılmaya devam ediyor. Döşeme altı halısı da ciddi bir değer tabii döşeme altı için.
Hı hı.
Tabii bahsettiğiniz birçok program yaptık diye biz daha önce demonstrasyon çalışmalarımızdan sonra tarla günleri buğdayda yapmıştık.
Hı hı.
Yine bir çörek otunda yaptık.
Çörek otu yapmıştık.
Geçtiğimiz yıl çörek otu üretimimiz vardı.
Farklı alternatif ürünler de üreticilerimize tavsiye etmeye ve göstermeye çalışıyoruz.
Çiftçimiz de böyle meraklı bu konulara, seviyor ve deniyor.
Kesinlikle bizim Döşemealtı çiftçimiz gerçekten araştırır. Çoğu şeyi de kendisi de araştırır ve bizim söylediğimiz iyileştirmeleri de kesinlikle hemen kapar yani. Şey yapar. Eğitimlere katılım oranları yüksektir. İlçemizde verdiğimiz eğitimlere. Kurs açıyoruz. Kurslara katılım sürekli yüksek oluyor. Biz bir de son 2 yıldır ilçemizde tarımsal üretimin takibi ve üretimin kontrol amacıyla yerinde hem eğitim hem de ürün kontrolü yapıyoruz. Bizim teknik ekiplerimiz var İlçe Tarım Müdürlüğü bünyesinde. Ziraat mühendisi arkadaşlarımız göreve çıkıyorlar ve belli periyotlarda çiftçilerimiz işte ÇKS'ye kayıtlılar başta olmak üzere ziyaret edip hem ürünlerini sahada görüp eksiklerini ve yapılması gerekecekleri söylüyorlar. Hem de işte bitki sağlığı yönünden kontrollerini gerçekleştiriyorlar. Sörvey çalışmalarını yapıyorlar. Bu yönde de yine üreticilerimizi sık sık ziyaret ediyoruz.
Yani iki işi bir arada götürmüş oluyor aslında personel.
Kesinlikle hem sörvey hem eğitim. Anında zaten gördüğümüz zaman müdahalesi de daha kolay oluyor ve sahaya hakimiyetimiz bu yönde daha iyi oluyor.
Evet, güzel bir çalışma. Tabii çiftçileri toplantılar yaparak programımızın da isminden belli köy kahvelerinde toplayıp da anlatılabiliyor.
Evet.
Tabii siz bunu birazcık da farklı bir harmanlamışsınız. Yerinde gidip hem eğitim hem denetim hem de öğretim böyle bir araya getirmiş oluyorsunuz.
Evet.
Gerçekten güzel bir çalışma. Gıda denetimleri ne yönde? Döşemealtı'nda, şimdi organize sanayi bölgesi Döşemealtı'nda orada büyük gıda işletmeleri, tesisleri vardır. Orada da denetimleriniz sık sık oluyor mu?
Şimdi organize sanayi bölgesi içerisinde zaten onaylı, daha çok onaylı bakanlıktan onaylı işletmeler ağırlıklı. Onaylı haricinde kayıt kapsamında olan bütün işletmelere biz bakıyoruz Döşemealtı'nda. 891 tane işletmemiz var. Gıda işletmesi dediğimiz. Bunun içerisinde tabii toplu tüketim, satış yeri ve üretim olmak üzere. Bunların bütün denetimlerini biz gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz yıl %100 oranında bütün işletmelerimizi en az bir kere görmek yoluyla 1300 tane denetim yaptık. Denetimlerimizde de tabii yeri geliyor, idari yaptırımlar uygulamak durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
İşletmeleri sürekli iyileştirme adına tabii tavsiyelerimiz oluyor, rehberlik oluyor.
Hı hı.
Bu açıdan da çalışmalarımız sürüyor. O organize sanayi bölgesinde de yine bizim işletmelerimiz var. Ama dediğim gibi onay kapsamındakilere il müdürlüğümüz tarafından kontroller gerçekleşiyor.
Hı hı. Orada denetim yapılıyor sonuçta.
Tabii. Yani onlara da il müdürlüğümüzden geliyor ekipler.
Evet. Sonra bakıyorum. Halımızı konuştuk, narımızı konuştuk, zeytinimizi konuştuk, zeytinyağını konuştuk, sıkmalık, sofralık.
Evet.
Genelde Döşemealtı en büyük merkez ilçemiz. Daha çok tabii birazcık daha hava serin olduğu için o taraflarda bazen sıcaktan bunalınca kaçılabiliyor. Değerli izleyicilerimiz, şimdi aklıma geldi. Tarımla alakası belki yok ama Sayın Müdürüm şöyle bir özelliği var. Merkezden Döşemealtı'na <laughs> bisikletle gidiyorsunuz değil mi efendim? Bahar aylarında.
Evet, evet, hava güzel oldu.
Yani sporcu bir kimliğiniz de var. Onu da ben belirtmek istiyorum.
Hava güzel olduğu zamanlar sabah erken kalkıp gidiyorum. Akşam da geliyorum.
Yani bu fitliği de buna borçlusunuz değil mi müdürüm? Onu da <laughs> yani ilçe müdürlerimiz hem tarımın içinde hem de böyle dinamik ilçe müdürlerimiz var.
Yani tabii sporda var.
Onu da belirtmek istiyoruz kıymetli izleyicilerimiz. Müdürüm çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Çalışmalarımız devam ediyor. Döşemealtı ilçesinde arkadaşlarımız özveriyle sahadalar zaten. Ben üreticilerimize yine bizimle dirsek temasında olmalarına devam etmelerini istiyorum. Bizim zaten WhatsApp kanallarımız, sürekli duyurularımız devam ediyor. Köy ziyaretlerimiz devam ediyor. Bu kapsamda sahadaki verilere hakimiz ve bundan sonraki süreçte de hakim olacağız inşallah. Dediğim gibi Döşemealtı çoğu ürünüyle marka bir ilçe. Bunu da yükseltmek için elimizden geleni yapacağız.
İnşallah müdürüm, çok teşekkür ederiz programımıza konuk olduğunuz için. İnşallah önümüzdeki 2024 yılındaki sahadaki programlarda görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, bugün Köy Kahvesi programında Döşemealtı ilçemizi ilçe müdürümüz Sayın Erkan Çakar'la değerlendirdik. Bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Bir sonraki Köy Kahvesi'nde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın efendim. Görüşmek üzere.